Evet Atabeylerim, bir dakikada çöz videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü tabii ki bir dakikada sorumuzu kim çözecek? Liseli Atabey. Liseli Atabey buyurun.
Geldim hocam, geldim.
<laughs> Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz çok iyiyiz. Bakalım sorumuzu çözebilecek misin? Başla buyur.
Selam kankalarım, hemen ben sorumuza geçiyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük isim değildir diye bize soruyor. Ben E şıkkından başlıyorum ve e, şıkkın hepsini okuyorum. Sadece altı çizili sözcüğe bakmıyoruz. Kaybolan koyunun kuyruğu büyük olur. E, isim ve fiili ayıran şey mastar ekiydi. Koyunmak olmadığı için E şıkkını direkt eliyorum. Çünkü isim. İyi gitmeyince kişinin işi muhallebi yerken kırılır dişi. Muhallebimek olmadığı için bu da isimdir.
Muhallebi de canımız çekti.
<laughs> C şıkkına bakıyoruz. Ağacın meyvesi olunca başını aşağı salar. Meyvemek olmadığı için bunu da eliyorum. Altın yerde paslanmaz, taş yağmurdan ıslanmaz. Yağmurmak olmadığı için B şıkkını da eliyorum. A şıkkına baktığımızda ise danışan dağı aşmış, danışmayanın yolu şaşmış. Aşmak olduğu için cevabımız A seçeneğidir.
Adana Liseli sana teşekkürlerimi sunuyoruz. Kendinize çok iyi bakın Atabeylerim. Bir daha bir dakikalık videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.